Akıtma. Akıtma Balkanlarda Arife'den bir gün önce yapılan bir hamur işidir. Çok basittir, çok kolay ve tabii ki geleneklerimizi bize hatırlatır. Öncelikle mayayı ıslatıyoruz. Bir kaşık şeker ve iki kaşık un ile. on dakika sonra mayamız hazır ve un ve suyu ilave ediyoruz. beş bardak un, beş bardak suyu kademeli olarak ekliyoruz mayaya. Güzelce karıştırıyoruz. Homojen bir karışım elde etmemiz gerekiyor. Bozadan biraz daha cıvık halde. Tel bunun için en uygun alettir. E, mikser de olabilir ancak çok kontrollü olamayacak. Karıştırmaya devam ediyoruz. Güzelce karıştırıp istediğimiz kıvamı, yani bozadan biraz daha cıvık kıvamı elde ettikten sonra tuzunu ilave ediyoruz. Bütün e, katılan malzemeler un, su, maya, tuz, biraz da şeker tabii. Hazır olan karışımı bir saat bekletiyoruz ve hamurumuz hazır. Şimdi pişirmeye geçeceğiz. Önceden ısıtılmış e, teflon bir tavada ters düz ederek pişireceğiz. Burada önemli olan e, kabarcıklar bittikten sonra mümkün olduğunca üstü kurumasıdır. Üstü kurumadığında altı hazır olmuştur. Ve e, her tarafını tereyağı ile yağlıyoruz. Şu an akıtmamız yemeğe hazır. Hızlı yap- yapmak istersek de iki tepside bunu devam edebiliriz. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun.